Arkadaşlar e, bugün sizlerle asansörde kalma part iki çekiyoruz gerçekten. E, yani ödümüz şeyimize karışacak. Öyle anlatayım. A iki arkadaşlar görünüyor mu? Şöyle göstereyim.
A iki en korkunç.
Arkadaşlar orada böyle hatta geçen bir tane olay oldu. E, asansör çat diye yere indi. E, çocuklar da içerideydi. Şimdi biz yapacağız.
İkinci kameramız bekle. Bak.
E, Fatiha'mızı okuyalım.
İkinci kamerayı göster.
Her an arkadaşlar bir şey olabilir.
İkinci kameramız da bu oldu. Işık gelmiyor.
iPad'le çekeceğiz.
Işık gelmiyor abi.
<laughs> Aynen orada loşişik oluyor. Arkadaşlar bir Fatiha okuyalım elhamdülillah. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. E, asansöre girince. Hepinize güle güle bindik. Dördüncü kata ineceğiz. Şimdi inerken yapacağız.
Bir.
Bir, bir hadi. Hadi. Arkadaşlar.
Bekle.
Şöyle. Arkadaşlar bir de bu arada şarjım az.
Tam bir de yapalım.
Şarjım az onun için.
Ben yapacağım.
Kanka hadi. Hayır hayır yapma öyle.
Havada kalırız.
Havada kalırız, yapma öyle.
Ne yapacağız?
Daha tehlikeli, bekle.
Bas.
Kendi kendine ışıklar kapanacak, bekle. Işıklar kapanacak şimdi, bekle.
Şu an açıya basıyorum.
Kapatmaya basıyorum kanka.
Açık açık.
Aa.
Yap, yap şimdi, tamam mı?
Bismillah.
Yap yap yap.
Hadi herkes çömsün.
Yap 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 şimdi yap.
Yapma deli deli yapma, bozulur.
Bozulmaz.
Işıklar kapansın. Küfür etme lan. Arkadaşlar sansüre koyarım inşallah. Unutmazsam. Hadi.
Hadi.
Ananı satayım. Gitti. Kanka te telefondan tabletten ışığı aç. Şu an hiçbir şey görünmüyor.
Bekle bekle.
Oğlum bir, yüksek bir ışık aç. Işığını fulle. Heh, aynen. Çöm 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 çöm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir bırakalım bir şey. Al gel sen şuraya otur.
Ben şuraya oturayım da. Belli olsun arkadaşlar, çok düşük. Şu an tabletten ışık alıyoruz. Anasını satayım, sıçtık. Sıçtık. Vallahi sıçtık.
Asansörde.
Ananı satayım.
Asansörde kaldık, asansörde. Asansörde kaldık.
Lan!
Asansörde kaldık.
Lan! Ananı satayım. Tabletin ışığını aç. Ananı satayım. Kaldık lan.
Asansörde kaldık.
Ananı satayım. Işığı aç.
Asansörde kaldık.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bırak bırak yapma.
Işığı aç, tabletin ışığını full açık kalsın.
Asansörde kaldık.
Ananı satayım.
Asansörde kaldık.
Bas bas. Bas bas.
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar heh. Salih burada bir de. Diye tekrar yapacağız arkadaşlar.
Lan bire niye çıktı?
Ben e, arkadaşlar ikiye gideceğiz. Tam bir, birdeyken yine yapacağız. E, başlatacağım. Arkadaşlar kapanmasını bekliyor. Ananı satayım, kapandı.
Yapıyorum.
Yapma yapma. Döverim seni. Yapma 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 yapma. Yapma. Oh, yapma.
Var mı? Yaptım asansörde.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Şık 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 şık.
Asansörde kaldık.
Oraya itti. Bir kere bu.
Asansörde kaldık.
Ananı satayım. Oh, kapat kapat. Gitti. Tek kaldık. Bu da kapıyı zorlamaya çalışıyor. Allah.
Kaldım.
Ee, o, e, arkadaşlar yapacağız. Hadi yap. Amına koyayım. Vallahi kaldık. Hani ananı satayım. Çek. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Bir şeyler çalıştı. Salih.
Salih.
Kaldık. <laughs> Ananı satayım. Çalışmıyor tuşlar. Aha.
Ne oluyor lan?
Oldu.
Aa.
Arkadaşlar biz bir tepeye çıkalım, bu uzun sürüyor. O zaman videoyu başlatacağım. Güle güle. Arkadaşlar çok az kaldı. Anasını satayım, çok az kaldı dedim. Daha başlı. Başla demedim. Arkadaşlar kaldık. Bakın arkadaşlar şöyle arasını göstereyim.
Aralıkta mıyız?
Çok arada kaldık kanka şu an. Hani her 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 şey olabilir. Tamam çalıştı. Çok iyi. on bir diyor. Aa çalışmıyor. Yemin ederim çalışmıyor. Ananı satayım. Aa çalışmıyor hiçbir şey. Ananı satayım, her şey gitti. Ananı satayım.
Ananı sikim ne oluyor? Eksik.
Ananı satayım. Nereye geldik lan? Arkadaşlar ben başka bir yerde videoyu başlatacağım. A üç daha kötüydü. Bu abi yap.
Söyle.
Ananı satayım. Arası görünüyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Bakın arkadaşlar. Sa kanka çeksene, ben de göstereyim. Çek de göstereyim.
Ne oldu? Ne oldu? Bak buraya buraya.
Şöyle arkadaşlar.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım, kaldık.
Ananı. Ne kadar?
Arkadaşlar kaldık. Allah arkadaşlar lütfen bir Fatiha okuyun. Lütfen. Arkadaşlar Fatiha okuyun. Arkadaşlar, arkadaşlar çalışmıyor. Elektrik çarpıyor buradan. Buradan elektrik geliyor. Ya, güvenlik çağır. Çalışmıyor hiçbir tuş. Aha güvenlik aranıyor. Arkadaşlar. Aa. Abi arkadaşımın evine gidiyorduk. Abi asansörde kaldık abi. Abi, abi, abi arkadaşımın evine gidiyorduk, asansörde kaldık ya.
Abi. Aa! Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Geleceğim. Geldim. Ee, Eymen'in babasını aradılar. Benimkini de aradılar arkadaşlar. Eymen evine gitti. Ben de tek kaldım. Ee, diyorlar ki eğer bir daha yaparsak şu asansörleri asansörleri e, bozuyoruz ya arkadaşlar hani mesela. Bunun parasını sizden alacağız dediler ve gerçekten yüksek bir miktar. Ee, arkadaşlar eğer arkadaşlar bir kırk like gelirse kırk like gelirse arkadaşlar söz ama söz veriyorum. Bu sefer yapacağız da daha beterini yapacağız. Gördünüz zaten gizli kameradan göstereceğim arkadaşlar. Eymen çekti e, ettiğini yapacağım arkadaşlar. İşte öyle bir olay oldu arkadaşlar. Böyle canımız çıktı. Ondan sonra hatta bir an arkadaşlar asansör aşağıya ini, aşağıya inip yukarıya indi. Şu ara falan göründü böyle. Ee, arkadaşlar öyle şeyler işte oldu. Am, bilmiyorum ne yapacağım ve e, öyle arkadaşlar işte. Gerçekten üzücü bir olay oldu. Yapmasaydım da olurmuş ama hani e, adım gibi bir video video çektiğim için oldu arkadaşlar, yaptık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni bir e, yeni videolar için e, işte tekrar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.